Herkese merhaba, bugün birlikte script yazıyoruz, başlayalım. İlk adım gideceğimiz evreni yazmak. Daha sonra orada olmasını istediğiniz ad, soyad, yaşı yazın. Ben ekstradan doğum tarihi de yazıyorum, bu zorunlu değil, tercih meselesi ve tabii en önemlisi boy ve kilo. Ben doğum yerini ve uyruğu ayrı yazdım. Siz direkt uyruğum deyip nereli olmak istediğinizi yazabilirsiniz. Yine en önemlilerinden biri olan kişilik. Kişiliğe özgüvenliyim gibi şeyler yazmıştım ve gerçekten shifting'i çok etkiledi. Bildiğim diller kısmına çok abartmadan birkaç dil yazın, max dört tane falan yazın. Telefondan yazıyorsanız direkt fotoğraf koyabilirsiniz. Kağıttan yazıyorsanız tek tek açıklayın. Örneğin siyah saçlıyım, yüzüm simetrik. Aile kısmı çok önemli değil. Orada çok sorun olmuyor. Ama hakkınızda ailesi kim gibi haberler görmek istemiyorsanız yazabilirsiniz. Zamanı yazayım, skripti doldururken ne yazmanız gerektiğini anlatırım. Ve klasik diğer şeyler görüyorsunuz zaten. Şimdi dolduralım. Ben Blackpink'in beşinci üyesi olarak yazdım. Siz istediğiniz gerçekliğe uyarlayabilirsiniz. Soyadı siz isteğinizi yazın. Ben aklıma gelmediği için boş bıraktım. İdol olacaksanız on sekiz veya daha büyük yazmanızı öneririm. Çünkü çoğu ödül töreni ve partiye sadece on sekiz yaş üstü alıyorlardı. Ben Güney Kore yazdım çünkü Kore halkı gerçekten Koreli. İdolleri çok destekliyor ve sahip çıkıyor. Kişiliğe özellikle özgüvenli yazmayı unutmayın. Bildiğim dillere ana dilinizi mutlaka yazın. Ben her skriptime Türkçe ekliyorum. Zaman kavramı çok farklı C R'de, yani bizim gerçekliğimizde on dakika, orada yani Doğar'da bir yılda olabilir, on yıla bu size kalmış ama on yıl gitmek için on dakika sizi çok yorar, zorlanırsınız. on yıl için otuz dakika yazabilirsiniz ama ben çok yorulmamak için bir yıl on dakika yazdım. C R'de on dakika, Durar'da bir yıl. Geri dönüş şifresine aklınızda kalacak bir kelime ya da cümle yazın. Mümkünse farklı bir dil olmasın. Yanlış telaffuz edebilirsiniz. Bekleme odası zorunlu değil ama ben yazıyorum, hep fotoğraf koyabilirsiniz ya da direkt odayı tarif edebilirsiniz. Olmasını istediğini. Ayrıntıları direkt notlara yazın. Sesinizi, fiziğinizi tarif edebilirsiniz ya da herhangi bir şey. Gruptaki pozisyonunuzu da yazabilirsiniz. Geldik en sona, güvenlik önlemleri, gerçekten çok fazla videoyu durdurup bakabilirsiniz. Acıyı hiç hissetmiyorum yazmayın. Çok hissiz oluyor insan. Zaten yaralanmıyorum gibi şeyler yazacağınız için acıyla ağrıyla ilgili çok problem yaşamazsınız.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hiçbir zaman pes etmeyin sizi. Çok seviyorum, bay bay ya.